Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz tam sayılar. Arkadaşlar tam sayıları biz e, sıfırdan küçük olan tam sayılara negatif tam sayılar diyoruz. Yani negatif tam sayılar eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde eksi sonsuza kadar giden tam sayılar. Sıfırdan büyük olan tam sayılara ise pozitif tam sayılar diyoruz. Bunlar da artı bir, artı iki, artı üç biçiminde artı sonsuza kadar giden tam sayılar oluyor. O zaman pozitif tam sayılar neydi? Pozitif tam sayılar sıfırdan büyük olan tam sayılardı. En küçük pozitif tam sayı arkadaşlar artı bir oluyor. Negatif tam sayılar sıfırdan küçük olan tam sayılardı. Ve sıfıra yaklaştıkça büyüyor bunlar. Buna göre en büyük negatif tam sayımız eksi bir oluyor. Sıfır ise işaretsiz tam sayı ama pozitifliği negatifliği yok. Bu üçünün birleşimiyle yani tam sayılar kümesi o zaman ne oluyor? Pozitif tam sayılar, negatif tam sayılar ve sıfırın birleşimi ile elde ediliyor. En küçük pozitif tam sayı artı bir iken en büyük negatif tam sayı eksi bir oluyor. Sayı doğrumuz eksi sonsuzdan artı sonsuza doğru büyürken negatif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça büyüyor. Pozitif tam sayılar sıfırdan uzaklaştıkça büyüyor diyoruz. Örneğin üzerine çalışalım. Evet, burada diyor ki burada A, B, C, D negatif tam sayılar diyor. Buna göre A artı B artı C artı D toplamını en çok kaç olduğunu söylüyor. Ben burada şöyle diyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir defa şunu görüyorum. A B'ye bağlı, B C'ye bağlı, C de D'ye bağlı yazılmış. Burada tam sayı olabilmesi için D'ye verebileceğim en büyük tam sayı değeri eksi ikidir. Eksi iki yazdığımda ikiler sadeleşeceği için o zaman C eksi üç olacaktır. Peki C eksi üç olursa B de eksi bir olacaktır. Ancak B'ye eksi bir verdiğimde A tam sayı çıkmadı. Bakın ne çıktı? Eksi bir bölü iki çıktı. Hmm. O zaman şöyle yapalım. D'ye eksi iki değil de eksi dört verelim. Bir de bunu deneyelim.
Eksi dört verirsem o zaman C eksi altı çıktı. C'ye eksi altı verirsem B eksi iki çıktı. B'ye eksi iki verirsem A da eksi bir çıktı. Evet, şu anda hepsi tam sayı olma koşulunu sağladı. D'ye eksi dört verdiğimde eksi on iki bölü ikiden C eksi altı, C'ye eksi altı dediğimde B eksi iki, B eksi iki dediğimde de A eksi bir çıkmış oldu. Peki toplamları eksi biri, evet A'nın yerine eksi bir yazdım. B'nin yerine eksi iki, C'nin yerine eksi altı, D'nin yerine de eksi dört yazdım. Bunların toplamı eksi on iki, eksi on üç olarak bulunmuş oldu. Demek ki burada alınabilecek en büyük değer, maksimum değer eksi on üçmüş diyoruz. İkinci örneğimiz şöyle. A B C pozitif tam sayılar. A B C'de pozitif tam sayılar ve iki B eksi altı bölü A eşittir üç eşitliği veriliyor. B'nin alabileceği değerler toplamı soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada evvelen A'nın yerine ne yazabilirim? A'nın yerine A'nın yerine altı ile bölünen altı ile bölen sayılar yazabilirim. Mesela bir yazabilirim buraya. Peki bir yazdığımda ne olacak? altı bölü bir altı. O zaman iki B'nin dokuz olması lazım ki bu durumda B tam sayı olmaz. Hmm. O zaman demek ki B, A yerine biri yazamayacağım. Peki biri yazamayacaksam bu sefer altıyı bölen iki yazayım. Evet. iki yazarsam altı bölü iki üç. Eksi üçü diğer tarafa attım altı. O zaman B üç çıkmış oldu. Bu oldu değil mi? Peki altıyı bölen başka kaç yazabilirim? altıyı bölen bir de üç yazabilirim değil mi? Peki altıyı bölen üç yazarsam buraya altı bölü üç iki. Diğer tarafa attığımda beş olacağı için e, buradan B tam sayı çıkmayacak. O zaman bu da olmaz. Peki bir de ne var? altıyı bölen altı var değil mi? altıyı bölen altı var. Onun için A'nın yerine bir de altı yazalım. A'nın yerine altıyı yazıyorum. altı bölü altı bir. Diğer tarafa attık dört oldu. B iki oldu. O zaman B'nin alabileceği değerler üç ve iki oldu. Bunların toplamı da ne olmuş oldu? beş olmuş oldu diyoruz. Zaten bize B'nin alabileceği değerler toplamını sormuş. Böylece sonuca ulaşmış olduk.
Evet, bir diğer örneğimiz ise şu. A B C tam sayılar için A B C tam sayılar için A küçük sıfır, B büyük sıfır, C büyük bir şeklinde bir eşitsizlik veriliyor. Buradan ne anlıyorum? A negatif sayı, B ve C pozitif sayılar. Tamam. Peki bundan sonra B ile C'nin çarpımı on beşmiş. O zaman benim B'nin yerine yazabileceğim şeyler aslında bellidir değil mi? Pozitif sayılar nedir? bir olabilir, üç olabilir, efendim beş olabilir, bir de on beş olabilir. Peki. A ile B'nin toplamı da iki olacak şekilde düzenleyeceğiz A'yı da. O zaman şöyle diyelim. Hemen şuraya bir A diyelim, B diyelim, C diyelim. Şimdi diyor ki A'nın alabileceği en büyük değere göre. Şimdi A'nın en büyük değer alması için B'ye en küçük değer vermem lazım. Evet, bir, üç, beş, on beş verebilirim ama B'ye benim aslında negatif veremeyeceğime göre verebileceğim en küçük değer nedir? En küçük değer birdir. Peki. B'ye en küçük bir verebilirim. Peki B'ye bir verir isem A'nın da bir olacağı görülüyor zaten. A'nın da bir olacağı görülüyor. Peki B'ye bir verdiğimde A bir olamayacak ama değil mi? Neden? A çünkü negatif bir sayı. Negatif bir sayı. O zaman bu olmadı. Bunu geçtim. Çünkü tamam toplamlar iki yapıyor ama şöyle bir sorunumuz var. E, toplamlarının iki yapması için o zaman A'nın negatif olma koşulu sağlanmıyor. Bunu geçtik. Şimdi bu sefer ne diyelim? Bu sefer A'ya, B'ye üç diyelim. B'ye üç dersem toplamın toplamın iki olması için A'ya eksi bir diyeceğim. Ve böylece sıfırdan küçük olma koşulunu sağlamış olacağım. Peki. Peki A'ya eksi bir der isem B'ye de üç der isem o zaman burada şöyle bir şeyle karşılaşıyorum değil mi? Ee, C beş olmuş oluyor. Evet. Şimdi bizden neyi soruyor? C eksi A farkını soruyor. O zaman C yerine ne yazacağım? beş. Eksi A yerine ne yazacağım? Eksi bir. Evet, toplam buradan altı olmuş olacak. Peki daha küçük olabilir mi? Yani mesela A'ya